Herkese merhabalar. Python ile Discord bot yapımı serimizin 3. videosuna hoş geldiniz. Önceki videolarda kullandığım mikrofon yüzünden kelimelerim çok fazla yok oluyordu. Bunu düzeltmek için yeni bir mikrofonu geçiş yapmış bulunuyorum. Umarım daha çok işimize yarar. Çok uzatmadan bugünkü konumuzdan bahsedelim. Bugün eventleri yani olayları göreceğiz. İsterseniz yavaştan başlayalım. Öncelikle Discord botunuzun diğer kullanıcılarla etkileşim kurabilmesi için belli olayları dinlemesi gerekir. Örneğin bir kullanıcının sunucudan ayrılması veya yeni bir kullanıcının sunucuya katılması gibi olaylar botunuzun özel bir tepki göstermesini gerektirebilir. Discord.py kütüphanesi botunuzun belli olayları dinlemesine izin veren birçok özellik sunar. Bu özellikler sayesinde botumuzun sunucumuzda gerçekleşen belli olaylar hakkında bilgi almasını ve bu bilgiler doğrultusunda geri dönütler oluşturmasını sağlayabiliriz. Discord.py'da kullanabileceğimiz birçok olay bulunmaktadır. Bunlara mesajların okunması, yeni kullanıcıların sunucuya katılması, mevcut kullanıcıların sunucudan ayrılması ve diğer olaylar da dahildir. Botunuz bu olayların herhangi biri gerçekleştiğinde bir işlev çağırarak tepki verebilir. Discord.py modülümüzün API referansına bakalım isterseniz. Bugün kullanacağımız fonksiyonlar dahil olmak üzere en doğru kaynağımız bu API referansı olacaktır. Bu yüzden siz de takıldığınız yerlerde bu referanstan yararlanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere bu bizim Discord.py modülümüzün API referansıdır. Burada mesela bugün göreceğimiz komutlardan biri olan onReady'ye bakabiliriz. Discord.onReady mesela. Siz de buraya gelerek birçok konuda yardım alabilirsiniz. Az buz İngilizceniz varsa. Görmüş olduğunuz gibi onReady, onResumed, onShardReady, onGuild Available gibi birçok, bakın mesela onGuild Sticker Update, Sticker Create, Emoji Create, Emoji Update gibi birçok özellik taşır. Şimdi bugün göreceğimiz birkaç tane event var. Bunları şurada sıraladım. Bunları tek tek göreceğiz. Tek tek işleyeceğiz. Hepsinin ne işe yaradığından tek tek bahsedeceğiz. İsterseniz Visual Code'a geçelim artık. En son hatırlarsanız bir save komutu yazmıştık. Bunu şimdilik silebiliriz. Zaten komut gör. İleride birçok defa tekrar komut yazacağız. Şimdi bizim olayları tanımlamamız için yapmamız gereken bir şey var. Tekrar botumuza geliyoruz. Ve bu botumuzun bu sefer komut değil de event yani olay komutuna erişiyoruz. Daha sonra tekrar asenkron bir fonksiyon tanımlıyoruz. Aynı bot.command'daki gibi. Bu sefer ismimizi tabii biz vermiyoruz. Çünkü bu eventler belirli eventler. Burada yazacağımız şey ilk göreceğimiz fonksiyon olan onReady fonksiyonu. OnReady. İçerisine herhangi bir parametre almaz. Bu şekilde onReady yazdığımızda burada yazdığımız bütün her şey adı üstüne onReady, yani uygulama başlatıldığında, programımız başlatıldığında, ilk başlatıldığında çalışacak olan komutlardır. Mesela ben burayı print dedikten sonra uyandım yazsam mesela. Sonrasında gelip burada başlatsam.
Görmüş olduğunuz üzere bot başlatıldığında uyandım şeklinde bize bir mesaj bastırdı. Bot hazır olduğunda. Bu şekilde onReady komutumuz çok basit. Bunun içerisinde tabii ki de birçok işlem göreceğiz onReady'nin içerisinde yapacağımız. Ancak bunlar birazcık daha ilerleyen zamanların konusu. Kısacası onReady programımız ilk başlatıldığında çalışacak olan fonksiyondur. Daha sonra şimdi bir de tekrar bot.event diyoruz. Yeni bir olay tanımlayacağız. Bu seferki olayımız tekrar asenkron fonksiyon. Bu seferki olayımız on message olayı. Şimdi on message olayı nedir? İçerisinde parametre de alıyor bu arada, göreceğiz. On message olayı isminden anlaşılacağı üzere botun geçerli olduğu bir sunucuda eğer biri bir mesaj atıyorsa o mesajı takip eder. İçerisinde de message parametresi alır. Şimdi ne yapacağız? Eğer chatte bir mesaj yazdırılıyorsa, bir mesaj varsa biz ne yapalım? Print diyelim ve chat'e mesaj yazıldı diyelim. Şimdi bu parametremizi kullanmayalım hiç. Başlatırsam Discord'a geldik. Buradan mesela ne yazalım? Selam yazdım. Tekrar Visual Code'a geldiğimizde burada görmüş olduğunuz üzere mesaj yazıldı gidiyor. Bu şekilde sunucuda herhangi bir chat kanalına yazılan bir mesajı takip edebilirsiniz. Ancak bizim tabii ki de takip etmemiz yetmez. Bu mesajın kendisine de ulaşabiliyoruz. Bu mesajın bilgilerini de alabiliriz ve biz burada direkt mesajın kendisini de bastırabiliriz. Tekrar bastırdım. Siz de Visual Code açık kalsın. Ben mesaj yazacağım. Mesaj yazdım ve gördüğünüz üzere bu şekilde bir şey bizi karşıladı. Şimdi bu nedir? Bu bizim mesaj class'ımızın içerisinde barınan özellikler. Görmüş olduğunuz gibi birçok özellik var. Birçok erişebileceğimiz nokta var. Ancak biz şimdi görmek adına mesela şu mesajı diyelim ki discord.message diyelim. Bir discord.message objesi olduğunu tanımlayalım ki nokta koyduğumuzda bize discord.message'ın özelliklerini göstersin. Şimdi burada mesajın sahibini görebiliriz mesela. Mesajın hangi kanalda yazıldığını görebiliriz. Mesajın içeriğini görebiliriz. Sonra bu mesaja birkaç fonksiyonlarla mesajı silebiliriz. Mesajı editleyebiliriz. Yani birçok şey yapabiliriz dediğim gibi. Şimdi de content diyeceğim. Gördüğünüz gibi mesajın content'i, yani mesajın içeriğini bize bastırdı. Tabii ki mesajlar bölümüne geldiğimizde discord.message'ın birçok özelliğine de değineceğiz tekrar. Daha doğrusu ilerleyen zamanlarda zaten kullanacağımız zaman öğrenmiş olacağız tek tek. Şimdi bu kadarını bilsek yeter. Şimdi bu eventimizde ne işe yaradığını anlamış olduk. Bu eventimizde neydi? Sunucuya mesaj yazıldığında çalıştırılacak olan olayımızdı.
Sonra yeni olayımız on member join. Tekrar bot dedik ve event dedik. Asenkron bir fonksiyon tanımladık ve on member join dedik. Buraya geldikten sonra bunu içerisi parametre olarak bizden bir member objesi alır. Buna direkt discord.member'da diyeceğim ki özelliklerini kullanabilelim. Burada bir sunucuya biri katıldığı zaman print deyip member'ın neyine bastırsın mesela? Neyine bastırabilir? Bakalım şöyle birazcık içerisine. Mesela member'ın name'ine bastırabilir. Print dedik, member.name. Direkt ismine bastırsın bize. Şimdi ben yan bir hesaptan sunucuya giriş yapacağım. Bunu da size göstermek istiyorum. Burada yan hesabıma geçtim. Buradan kendime linkimi attım ve katıl dedim. Katıldığım zaman tabi burada programımızı başlatmayı unuttuk. Main.py diyelim. Uyandım dedi. Clear dedim. Tekrar başlattım. Bu sefer sunucudan çıkacağım tabi. Sunucudan çıkıp geri gireceğim. Şimdi tekrar katıldığım zaman yeni davet linkini attım. Burada katıldığım zaman görmüş olduğunuz gibi kullanıcının ismi şeklinde yazdırdı burada. Ken. Aynı şekilde hemen şey yapmadan, zaman kaybetmeden öbür şey fonksiyonumuzu da görelim. On member join dedik, eyvallah. Bir de ne olmalı? Eğer sunucuya biri katıldığında kontrol ediyorsa sunucudan biri ayrıldığında da, yani on member remove olduğunda da bize bunu bastırabilmeli, değil mi? Hemen aynı şekilde yazdık. Sadece ismini değiştirdim. Geri kalan bütün özellik aynı. Çalıştırdım. Sunucudan çıktım. İsmimi bastırdı. Geldim sunucuya geri girdim. İsmimi bastırdı. Görmüş olduğunuz üzere. Bunu niçin kullanırlar? Bunu hepiniz de bildiği üzere karşılama botlarımız vardır. Sunucuya geldiği zaman hoş geldin deyip hatta size de bir üye rolü falan ekler. Bu tarz botlar da yapacağız biz ileride. Bu da bunların kullandığı temel dayanak. On member join. O yüzden buraya gelip sunucuya üye katıldığında diyorum. Buraya ise sunucudan üye ayrıldığında. Daha sonra göreceğimiz iki fonksiyon daha var. Tekrar bot yazıp event yazıyoruz. Artık olayların nasıl tanımlandığını öğrenmiş bulunuyoruz.
Olayları tanımlamak için bot.events özelliğimizi kullanıyoruz. Daha sonra asenkron bir fonksiyon yaratıyoruz. Bu fonksiyonun ismini de bu sefer on diyoruz. Guild diyoruz. Channel diyoruz mesela. Mesela bu sefer ne yazacağım? Create diyeceğim. Şimdi bu ne demek? Yavaş yavaş ilerleyelim. On. Yine bir şey olduğunda, yani farkındayız bunun. Guild. Guild'imiz ne? Guild'imiz bizim sunucumuz. Geçerli olan sunucu. O sunucuda eğer herhangi bir sunucuda, botumuzun dahil olduğu herhangi bir sunucuda ki bir kanal yaratılırsa, yani yeni bir kanal oluşturulursa biz burada tekrar dediğim gibi bir eylem yapabiliriz. Bu kanalın içerisinde bu sefer channel alacak ve bunun da objesi discord.channel olacak. Tabi text channel. Gerçi voice channel'da da create atıyor. Ancak biz şimdi text channel'ı ele alalım isterseniz. Şimdi buraya geldim. Dedim ki print dedim. Channel nokta name. Çok basit. Yeni bir kanal oluşturulduğunda bize yazdırsın kanalın adını. O kanal silindiğinde, delete'ti galiba doğru hatırlıyorsam, aynen. O kanal silindiğinde bize o kanalın ismini bastırsın. Bu şekilde açtık. Hemen ana hesabımıza geçelim. Geçtik ana hesabımıza. Burada mesela gelip say kanalını ya da genel kanalını silelim. Sildim. Kanalı sil dedim. Ve bana burada genel diye bastırdı. Sayı da sileceğim. Burada say diye de bastırdı. Sonra buraya geleceğim ve diyeceğim ki mesela bot komut oluşturduğum zaman da bana bot komutu bastırdı görmüş olduğunuz gibi. Yani bu olayımızın amacı da sunucuda bir kanal açıldığında çalıştırılır. Bu ise sunucuda bir kanal silindiğinde açılır. Şimdi şöyle bir nokta var. Ben evet bunları anlatıyorum, anlatıp geçiyorum. Ancak anladığınızı varsayarak geçiyorum. Eğer herhangi bir şekilde aklınızın takıldığı bir nokta olursa bana direkt ulaşın. Çünkü karşımda olmadığınız için ben zaten acaba aklı takıldı mı, acaba farklı bir yere değinmeli miyim sorusu kafamda çok fazla dönüyor. Yani karşılıklı olsak ya da sesli sizle konuşsak tabii ki daha iyi bir anlatım sergilerim. Ancak şu anlık bu şekilde olacak. Dediğim gibi aklınızda bir soru kalırsa ya da merak ettiğiniz bir nokta olursa bana ulaşabilirsiniz yorumlar bölümünden. İlerleyen zamanlar tabii Discord sunucumuzu da açacağız. Şimdilik yorumlardan ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi burada sunucuda bir kanal açıldığında çalıştırılıyor. Burası sunucuda bir kanal silindiğinde çalıştırılıyor.
Genel olarak bizim olaylarımız, eventlerimiz bu şekilde. Şimdilik bu kadar yeter. Son bir kez üstten geçelim isterseniz. Bir olay tanımlarken botumuzun ismini, sonrasında event şeklinde içerisindeki event komutunu alıyoruz. Sonrasında asenkron bir fonksiyon tanımlayarak hangi olayı kontrol edeceksek o kontrolümüzün ismini yazıyoruz. On ready, hazır oldu mu? Hazır olduğunda başlat şeklinde bir fonksiyon mesela. Hazır olduğunda print uyandım diye başlatıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ya da on message, mesaj gönderildiğinde başlat. Sonrasında on message'ın content'ini al mesela, içeriğine. Tekrar on member join, bir sunucu katıldığında, on member remove, bir kullanıcı sunucudan ayrıldığında, on guild channel create mesela, bir kanal oluşturulduğunda sunucu içerisinde ya da on guild channel delete, bir kanal silindiğinde gibi birçok olayımız, birçok eventimiz mevcut. Şu an ilk olarak gördüklerimiz bunlar. İlerleyen dönemler tabii ki de ihtiyacımız olduğu zaman yeni yeni eventleri de öğreneceğiz. O eventi öğrendiğimizde gelip bize neden buraya bot event yazdık ya da neden buraya asenkron bir fonksiyon tanımladık dememeniz için ya da burada yazdığımız şeyin ne olduğunu anlamamanız gibi durum olmaması için bugün bu dersi verdik. İsterseniz videoyu burada sonlandıralım. Yani çokça tekrar etmek önemli. Çokça denemek önemli. Yani kendiniz denemedikçe benim anlatmamla büyük ihtimalle hiçbir şey olmayacaktır. Dediğim gibi eğer herhangi bir sorunuz olursa, herhangi bir aklınıza takılan bir şey olursa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. İlerleyen dönemlerde bir Discord sunucusu açacağım. O sunucudan da ulaşabilirsiniz elbette. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.